Merhaba, ben matematik öğretmeni Gözde. Öğrencilerim ısrar etti. Ben de ilk videomda sizlerin karşınızdayım. Şimdi sizlere çok pratik bir yüzde hesabı yöntemi göstereceğim. İddia ediyorum daha kısa bir yöntem yok. Varsa da yorumlara yazarsınız. Ama benim öğrencilerim bu yönteme bayıldılar ve sadece bu yöntemi kullanıyorlar. Hadi şimdi birlikte sorularımıza bakalım nasılmış bu yöntem. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Yüzdelik sembolünün sıfırlarına çok dikkat edin gençler. Bu sıfır için bu sıfırı, bu sıfır için bu sıfırı sildik. Geriye kalan altı ile dördü çarptık ve sonucumuz yirmi dört. Bu kadar basit. Evet, sıradaki soru gelsin. iki yüzün yüzde otuz beşi kaçtır? Yine yüzdelik sembolünün sıfırlarına çok dikkatlice bakıyorsunuz. Bu sıfır için bu sıfırı, bu sıfır için de bu sıfırı sildik. Geriye kalan iki ile otuz beşi çarptık ve sonucumuz yetmiş gençler. Evet, ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz. Sıradaki sorumuza geçiyorum hemen. Birazcık zorlaştırıyorum soruları. Evet, yirminin yüzde otuz beşi kaçtır? Şimdi yine yüzdelik sembolünün sıfırına çok dikkatlice bakın. Bu sıfır için bu sıfırı sildik. Silemediğimiz sıfırı bekletiyoruz. Geriye kalan iki ile otuz beşi çarptık. Sonucumuz nedir? yetmiş. Şimdi silmediğimiz bu sıfır için de sonuçtaki sıfırı siliyoruz. Ve en son sonucumuz yedidir. Evet, nasıl yaptığımızı umarım anlamışsınızdır. Şimdi en son sorumuza geliyoruz. on beşin yüzde otuzu kaçtır? Yine aynı şekilde yüzdelik sembolüne çok dikkatlice bakın. Bu sıfır için bu sıfırı sildik. Sıfırın yeri önemsiz. Yeter ki o sıfırları silin gençler. Diğer sıfır için sileceğimiz sıfır kalmadı. O zaman onu biraz bekletiyoruz. Geriye kalan on beş ile üçü çarptık. Sonucumuz kırk beş. Bu silmediğimiz sıfır için de sonuçta bir basamak sola doğru, geriye doğru kaydırıyoruz. Virgül kaydırıyoruz ve sonucumuz dört virgül beş. Ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Şimdi sıra sizde. altmışın yüzde kırk ikisi kaçtır? Bunun cevabını da yorumlara bekliyorum. Umarım faydalı olmuştur bu yöntem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.